Bugünkü dersimizde sayıları karşılaştırmayı öğreneceğiz. Sayıları karşılaştırmak demek, bize verilen sayılardan hangisi daha büyük, hangisi daha küçük karar vermek demektir. Yine aynı şekilde bu dersimizde bize verilen sayıları büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sıralamanın yöntemini öğreneceğiz. Sayıları karşılaştırırken iki sayıyı aralarına bu üç işaretten birini koyarız. Bunun adı büyüktür işareti, bunun adı küçüktür işareti, bunun adı da eşit işareti. Ben bu büyüktür işaretini öğrencilerimize anlatırken kolay anlamalar için şu şekilde anlatıyorum. Evet, bir şey yemek istediğimizde ağzımızı açarız. Ağzımızı çok açtığımızda karşımızdaki yiyeceğimiz nesne büyüktür demektir. Evet, burada da bunu bir ağza benzettim ve ağzını açmış, büyük bir lokmayı yutmaya çalışıyor. Bu durumda buraya gelecek sayı her zaman daha büyük olmalı. Buradaki sayı küçük olmalı diyorum. Küçüktür işareti de aynı büyüktür işareti gibidir zaten. Ağzını bu defa buraya açmış. Demek ki buradaki sayı daha büyük, buradaki sayı daha küçüktür diyorum. Eşit işareti de zaten iki eşit sayı arasında kullanılır. Evet. Biz sayıları kıyaslarken, karşılaştırırken hangisi daha büyük, hangisi daha küçük anlamaya çalışırken bunu iki aşamada yapacağız. Birinci aşamada sayıların kaç basamaklı olduğuna bakacağız. Evet, önümde iki tane sayı var. Birisi 24 sayısı, birisi 310 sayısı. Bu iki sayıdan hangisi daha büyük, hangisi daha küçük acaba? Evet, bakıyorum. 24 sayısı iki basamaklı. Yani iki rakamdan oluşuyor. 310 sayısı ise 3 basamaklı. Yani 3 rakamdan oluşuyor. Evet, şöyle bir kuralımız var. Basamağı yani rakamı fazla olan sayı daha büyüktür. Bu durumda ben 24 küçük, 310 daha büyük diyeceğim ve arasına küçüktür işareti koyacağım. Bunu nasıl okurum? 24 küçüktür 310'dan. Evet, diğer bir örneğimiz de şu şekilde. Burada 459 sayısı var. Burada 7 sayısı var. Hangisi büyüktür, hangisi küçüktür? Evet, bize böyle bir soru sorulduğunda ilk bakacağımız şey sayıların basamakları. 459 3 basamaklı, yani 3 rakamdan oluşmuş. 7 ise tek basamaklı, 1 basamaklı, yani 1 rakamdan oluşmuş. Bu durumda 3 basamaklı sayı 1 basamaklı sayıdan daha büyüktür diyoruz ve araya büyüktür işareti koyuyoruz. Ve bunu şu şekilde okuyoruz. 459 büyüktür 7'den. Evet, diğer örneğimiz de şu şekilde.
Evet, burada iki tane sayı var. Basamakları da oldukça fazla. 86.301 sayısı. Evet, bir diğer sayı da 930.052 sayısı. Bunlardan hangisi büyük, hangisi küçük? Buna nasıl karar vereceğiz? Evet, öncelikle sayıların basamaklarına bakıyoruz. Diyoruz ki basamağı fazla olan sayı büyüktür. Evet, 86.301 sayısında 1, 2, 3, 4, 5 tane rakam var. 5 rakamdan oluşmuş bu sayı. Diğer sayıya bakalım. 930.052 sayısında ise 1, 2, 3, 4, 5, 6 rakam var. Yani bu sayı 6 basamaklı bir sayı. 6 basamaklı bir sayı 5 basamaklı bir sayıdan daha büyüktür diyoruz ve araya küçüktür işareti koyuyoruz. Bunu nasıl okuyacağız? 86.301 sayısı küçüktür 930.052 sayısından şeklinde. Evet, ne diyoruz? Basamağı, rakamı yani en fazla olan sayı daha büyüktür. Evet, şayet bize verilen sayıların basamakları yani rakamları aynı sayıdaysa o zaman ne yapacağız? Evet, bize verilen sayı örneğimize bakalım. 362 sayısıyla 710 sayısını karşılaştırmamız isteniyor. Hangisi büyüktür, hangisi küçüktür? Bu durumda yine ilk etapta birinci aşamada ne yapıyorduk? Basamaklarına bakıyorduk, rakamlarına bakıyorduk. 362 sayısı 3 rakamdan oluşmuş, yani 3 basamaklı. 710 sayısı da 3 rakamdan oluşmuş, yani 3 basamaklı. Bu durumda ne yapacağız? Evet, eğer basamakları yani rakamları aynıysa ve bize verilen iki sayının, bu durumda en büyük basamaktan başlayarak rakamlarını karşılaştıracağız. Hangi basamaktaki rakam daha büyükse o sayı daha büyüktür diyeceğiz. Evet, şimdi ben 362 sayısı 3 basamaklı bir sayı ve en büyük basamağı yüzler basamağı. O zaman diğer sayının yüzler basamağıyla kıyaslıyorum. 362'nin yüzler basamağında 3 var. 710 sayısının yüzler basamağında 7 var. 7 3'ten daha büyük olduğu için 710 sayısı 362 sayısından büyüktür. Bu durumda araya küçüktür işareti koymalıyım. Neden? Çünkü bu ifade şu şekilde okunur. 362 küçüktür 710 sayısından. Evet, diğer bir örneğimiz de şu şekilde. 6813 ile 6375 sayısını karşılaştırınız diyor. Ne yapıyorduk? İlk önce basamaklarını sayıyorduk. Kaç basamaklı bu sayı? 4 basamaklı. Diğeri, evet, onun da 4 rakamı var. O da 4 basamaklı. Her ikisi de 4 basamaklı olduğunda Bu sayıların en büyük basamağından başlayıp karşılaştırıyoruz. Binler basamağında 6 var. Bunun da binler basamağında 6 var. İkisi de eşit olduğu için bu basamaklarına bakıp karşılaştıramam. Onun için yüzler basamaklarına bakacağım. Evet, bu sayının yüzler basamağında 8 var. Bu sayının yüzler basamağında 3 var. O zaman diyorum ki 8 3'ten büyük olduğuna göre 6813 sayısı büyüktür 6375 sayısından. Evet, araya da büyüktür işaretini koyuyoruz. Evet, bu örneğimizde de yine 4 basamaklı iki sayı var. Evet, 4 basamaklı her ikisi de. Bu durumda ne yapıyorduk? Sayıların en büyük basamaklarına bakıyorduk. En büyük basamağı binler basamağı. Binler basamağı her ikisinin de 9. Bu durumda buraya bakarak hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu anlayamam. Bu durumda iki yüzler basamaklarına bakacağım. Çünkü binler basamağının hemen yanında yüzler basamağı vardır. Baktığım zaman şunu görüyorum. Bu sayının da yüzler basamağı 2, diğer sayının da yüzler basamağı 2. Yüzler basamaklarına bakarak da ben bu iki sayının hangisi büyük hangisi küçük anlayamadım. Bu durumda onlar basamağına bakacağım. Evet, 9236 sayısının onlar basamağında 3 var. 9256 sayısının onlar basamağında 5 var. 5 3'ten daha büyük. 3 5'ten daha küçük. Bu durumda ne diyorum? 9236 sayısı küçüktür 9256 sayısından diyorum. Evet, şu örneğimize bakalım şimdi. Yine iki tane sayı verilmiş. Bu iki sayıyı kıyaslamamız isteniyor. Evet, bir tarafta 1643 sayısı var. Diğer tarafta 1640 sayısı var. Her ikisinin de basamakları aynı. Yani her ikisi de 4 rakamdan oluşmuş. Bu durumda ne yapıyoruz? İkinci aşamaya geçiyoruz. En büyük basamaklarını birbiriyle kıyaslıyoruz. En büyük basamağı binler basamağı. Her ikisi de 1. Buradan anlayamam ben hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu. Bu durumda yüzler basamağına bakıyorum. Her ikisinin yüzler basamağı da 6. Buradan da anlayamadım hangisi büyük hangisi küçük. Bu durumda onlar basamağına geçiyorum. Onlar basamağını birbiriyle kıyaslıyorum. Ancak bunlar da aynı. Buraya bakarak da bu sayılardan hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu anlayamam. Son çare elimde birler basamağı kaldı. Birler basamağı 1643 sayısında 3, 1640 sayısında ise 0. 3 sıfırdan daha büyük olduğuna göre şöyle diyorum. 1643 sayısı büyüktür 1640 sayısından. Evet, gördüğünüz gibi sayıları karşılaştırmak oldukça basit. Şimdi bu karşılaştırma ile ilgili sorularımıza geçelim. Aşağıda verilen sayıları evet küçük işaretine göre sıralayınız. Evet, bu soruda bu işaret verilmiş. Tabii ki bu işaretin manasını bilmediğim zaman bu sıralamayı yapamam.
Bu sıralamayı yapabilmemiz için bu işaretlerin isimlerini de öğrenmemiz, manalarını öğrenmemiz gerekiyor. Evet, bize 4 tane sayı verilmiş. Bu 4 sayıyı küçüktür işaretini kullanarak yazacağız. Peki küçüktür işareti ne manaya gelir? Evet, ağzını bu tarafa açmış. O zaman ne diyoruz? Bu tarafta küçük, bu tarafta büyük sayılar olacak. Yani küçükten büyüğe doğru sıralamamız isteniyor sayıları. Peki en küçüğünü bulmalıyım. En küçüğü burada bulabilmem için öncelikle kaç rakamdan oluşmuş olduklarına bakacağım. Yani basamak sayılarına bakacağım. 467 3 basamaklı, 8065 4 basamaklı, 417 3 basamaklı, 93 2 basamaklı. Küçükten büyüğe sıralayacağıma göre 2 basamaklı olan 93'ü en başa yazıyorum. Daha sonra 3 basamaklı sayıları yazacağım. 467 ile 417 var burada. 467 ile 417 her ikisi de 3 basamaklı olduğu için ben bunları ikinci aşamaya geçerek kıyaslamaya çalışacağım. Yani en büyük basamaklarına öncelikle bakacağım. En büyük basamakları yüzler basamağı. Ancak her ikisinin de 4. Buraya bakarak bunların hangisi büyük hangisi küçük anlayamam. Bu durumda ne yapıyorum? Her iki sayının onlar basamağına bakıyorum. 467'nin onlar basamağında 6 var. 417'nin onlar basamağında 1 var. 6 büyük bir küçüktür. O zaman diyorum ki 417 daha küçük bir sayıdır. Buraya 417'yi yazıyorum. Küçüktür işaretini koyuyorum. Daha sonra da 467 sayısını yazıyorum. 3 basamaklı sayıları da yazdığıma göre geriye kaldı 4 basamaklı 8065 sayısını yazmaya. Evet, bize verilen sayıları bu şekilde sıralamış olduk. Evet, diğer bir sorumuz da şu şekilde. Aşağıda birbirine eşit sayılar verilmiştir. Buna göre MEZC ve ZMCE sayılarını karşılaştırınız diyor. Yani bu sayıları hangisi daha büyük, hangisi daha küçük söyleyiniz diyor. Tabii MEZC diye bir sayı var ama ben bu sayıyı öncelikle bulmam lazım. M hangi rakamı ifade ediyor? E hangi rakamı, Z hangi rakamı, C hangi rakamı bulmam lazım öncelikle. Ben bu sayı harflerin değerini nereden bulacağım? Bana verilen eşitliklerden bulacağım. Evet, 8723 sayısının 8C23 sayısına eşit olduğu söylenmiş. Bu durumda binler basamağındaki 8'ler aynı olduğuna göre yüzler basamağındaki sayıları karşılaştıracağım, bakacağım. Evet, burada 7 var, burada C var. Bunlar birbirine eşitse o zaman C'nin değerini ne olduğunu söyleyebiliriz? 7 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, diğer bir eşitliğe bakalım. 460 eşittir 460 E denmiş.
Evet, bunun her ikisi tarafındaki sayılar eşit olduğuna göre E'nin değerini de buradan 0 olarak buluruz. Diğer bir eşitliğe bakalım. 79.300 sayısı eşittir 7Z 300 sayısına. Bu durumda da bu iki sayı aynıysa Z'nin değerini buradan 9 olarak buluruz. Son olarak M5 eşittir 65 ise evet, M'nin değerini de buradan 6 olarak buluruz ve yazarız bu şekilde. Evet, bize ne denmişti? MEZC sayısı ile ZMC sayılarını karşılaştırınız. Ben buradaki sıraya göre bunları yazdım. M'nin değerini yazdım, E'nin değerini yazdım, Z'nin değerini, C'nin değerini yazdığım zaman 6097 diye bir sayı buldum. Yine ZMC sayısını yazdım. Z'nin değerini, M'nin değerini, C'nin değerini ve E'nin değerini böyle sıraladığım zaman ZMCE sayısının 9670 olarak değerini bulmuş oldum. Peki bu sayılardan hangisi daha büyük, hangisi daha küçük? İkisi de 4 basamaklı bu sayıların. O zaman en büyük basamaklarına bakıp karşılaştırmaya başlıyorum. Bunun en büyük basamağı binler basamağında 6 var. Bunun en büyük basamağı olan binler basamağında 9 var. Tabii ki 6 küçüktür, 9 daha büyüktür. Onun için araya küçüktür işareti koyuyorum. 6097 sayısı küçüktür 9670 sayısı diyorum. Yani bize sorulduğu gibi MEZC sayısı küçüktür ZMCE sayısından diyoruz. Evet, diğer bir sorumuz da şu şekilde. 4000 elma 37 diye bir sayı verilmiş. Bu sayı büyükmüş. Hangi sayıdan? 4737 sayısından. Evet, burada eşitlik yok gördüğünüz gibi. Bu kısmın daha büyük olduğunu bize belirtilmiş. Bu durumda deniliyor ki elma yerine yazılabilecek sayıların toplamını bulunuz. Evet, buradaki sayı daha büyükmüş. Bu durumda da ben bunların basamaklarına göre bir karşılaştırma yapayım. Bu sayının binler basamağında 4 var. Bu sayının da binler basamağında 4 var. Bu sayının yüzler basamağında var. Bu durumda ben sayıların binler basamağı aynıysa yüzler basamaklarını birbiriyle kıyaslayarak bu kısmın daha büyük olduğunu düşünüp elmanın değerini bulmaya çalışacağım. Evet, elma büyüktür o zaman 7'den diyoruz. Peki 7'den büyük hangi sayılar var? 8 var, 9 var. Eğer elma yerine 8 yazarsam 4837 sayısını elde etmiş olurum. Ya da 9 yazarsam 4937 sayısını elde etmiş olurum. Ve böylece 4737 sayısından daha büyük bir sayı elde etmiş olurum. Ancak 7'den 7 yazarsam buraya 4737, 4737, burası büyük olmaz. Araya eşit işareti koymak gerekirdi.
Evet, buradan elmanın değerini 8 ya da 9 olabileceğini bulmuş olduk. Zaten bize de bu soruluyordu. Elma yerine yazılabilecek sayıları toplayın deniliyordu. 8 ve 9 yazılabileceğini bulduğuma göre 8 ile 9'u topladığım zaman 17 değerini bulurum. Cevabımız 17 olur. Evet, şu şekilde bir sorumuz daha var. 3 basamaklı bir sayı var burada. Bu 3 basamaklı sayı 349 sayısından küçükmüş. Evet, ben burada baktığım zaman yüzler basamaklarının aynı, birler basamaklarının da aynı olduğunu görüyorum. Demek ki farklı olan kısımları onlar basamağıymış. Çünkü onlar basamağı da aynı olsaydı bu sayılar eşit denirdi. Burası küçük olduğuna göre demek ki A 4'ten daha küçük bir sayıymış diye düşünüyorum hemen. Evet, diğer bir işleme bakalım. 765 büyüktür B65 sayısından diyor. Bu durumda neyi düşüneceğim? Evet, buradaki 765 sayısı, burada da B65 sayısı varsa o birler basamakları aynı, onlar basamakları aynı. Bu durumda 7 ile yüzler basamakları 7 ile B birbirlerinden farklı olmak zorunda. Eğer B de 7 olsaydı aralarına büyüktür değil de eşit işareti konulurdu çünkü o zaman. Bu durumda buranın büyük olması için B sayısının 7'den daha küçük olması lazım. Ne olabilir bu durumda 7'den daha küçük? 6 olabilir, 5 olabilir, 4 olabilir, 3 olabilir, 2 olabilir, 1 olabilir. Daha küçük rakam var. 0 olabilir mi? Hayır, 0 olamaz. Eğer buraya 0 yazarsam burası 3 basamaklı sayı olmaz. Evet, böylece B'nin hangi değerleri alabileceğini görmüş olduk. Ben şu şekilde A'nın değerini ve B'nin değerini yazmak istiyorum. Evet, bu sayımız neydi? 3A9 sayısı 349 sayısından küçükmüş. Bu durumda ne deriz? A 4'ten küçüktür. A 4'ten küçüktür. O zaman A hangi değeri alabilir? 3 değerini alabilir, 2 değerini alabilir, 1 değerini alabilir, 0 değerini alabilir. Ama 4 değerini alamaz, 5 değerini alamaz, 6 değerini alamaz. Çünkü 4 değerini alırsa buraya 4 yazarsam 349 olur. 349'du zaten bu kısımda. O zaman araya eşit işareti koymak gerekirdi. Eğer buraya 5 yazsaydım 359 olurdu. O zaman 359 küçük değil, büyüktür 349'dan. Buraya 5, 6, 7, 8, 9 yazamam. Ne yazabilirim? 4'ten daha küçük değerler yazarım. Yani 3 yazarım, 2 yazarım, 1 yazarım, 0 yazarım. Eğer 0 yazarsam burası 309 olur. 309 küçüktür 349'dan ifadesi sağlanmış olacaktır çünkü. Peki B değerine bakalım. 765 büyüktür B65 idi. Bu 8 değil, B sayısı. Bu durumda 7 Büyüktür B diyeceğiz. O zaman 7 hangi sayıdan daha büyüktür? 9'dan küçüktür. 8'den küçüktür. 7'ye de eşittir. 7'nin büyük olduğu sayılar hangi sayılar? 7 6'dan büyüktür. 5'ten büyüktür, 4'ten büyüktür, 3'ten büyüktür, 2'den büyüktür, 1'den büyüktür, 0'dan da büyüktür. Ama B yerine 0 yazamam. Neden? Çünkü buraya 0 yazarsam bu 3 basamaklı sayı olmaz. 3 basamaklı bir sayının başında 0 bulunmaz. Bana diyordu ki evet, buradaki AB sayılarını bul. AB rakamlarını bul ve bu AB rakamlarını yan yana yazarak bir AB sayısı elde et. Bu durumda şöyle diyor, AB sayısı ile ilgili olarak bir şartı var. Bu yazdığın AB sayısı bu AB değerlerinin içerisindeki en büyük değerleri taşısın diyor. O zaman ben A'nın en büyük değeri olan 3 ile B'nin en büyük değeri olan 6'yı kullanmam lazım. AB sayısı yazacağım ve AB sayısı yazabileceğim en büyük değerde bir sayı olacak. Evet, her ikisinin en büyük değerini aldığım zaman AB sayısını 36 olarak yazmış olurum. Evet, bir diğer soru da diyordu ki AB sayısının en küçük değeri kaçtır diyordu. Bu durumda da A sayısıyla B sayısının en küçük değerlerini almalıyım. Sayım AB sayısı olduğuna göre başına 0 yazamam. Çünkü AB sayısının başına 0 yazarsam AB iki basamaklı bir sayı olmaz. Halbuki AB denilen sayı görüldüğü gibi iki basamaklı bir sayı olması gerekiyor. 0 yazamayacağıma göre diğer en küçük değer olan 1'i yazmam lazım. Evet, B yerine de 0 yazılmaz. Çünkü B yerine 0 yazamayacağıma göre o zaman 1 yazmam lazım. O zaman AB değerinin en küçük değeri de 11 olur. Burada B yerine 0 yazamayacağımızı açıklamıştık. Eğer buraya B yerine 0 yazarsam ne oluyor? 3 basamaklı bir sayı olmuyor. Evet, bu durumda AB değerinin en küçük değeri de AB sayısının en küçük değeri de 11 olarak bulunmuş olur. Evet, bu zor bir soru olabilir. Bununla ilgili daha farklı soru çeşitleri düzenleyerek de kendinizi bu konuda geliştirebilirsiniz. Bu konuyla ilgili anlatacaklarımız bu kadar.